Evet. Hepinize bugün merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı ve önemli bir video ile yine karşınızdayız. Evet. Bu defa sizlerle birlikte evet, kavanoz bölümümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün açıkçası farklı, evet, farklı kavanoz serimizin yine ilginç bölümündeyiz. E, içindeki olan eşyalarla, evet, hangileriyle hayat ormanda yaşayabilirdik veya yaşayamazdık, bunlara bakmıştık biliyorsunuz. Evet. Evet. Ve şimdi işte bunun ikinci olan bölümüyle yine birlikte ve beraber olacağız. Öncelikle bu videoya geç geçmeden önce şöyle biliyorsunuz. O zaman her neyse. Hemen başlayalım. Evet. Buradaki olarak e, hangi içindeki olan şeylerle hayatta kalırız? Buna bakalım. Başlayalım. Evet. Bir sarı kalem. Bu kalemde hayatta kalınır mı bilmem. Evet. Bu sarı kalem karşımıza çıktı. Evet. Kalemler. Bunları çıkartalım. Evet, hangisi çıkar bir bilmem. Bakıyoruz. Heh. Evet, daha karşımıza ne çıkacak onları bile daha belli değil. Aha. Evet, evet buldum. Evet. Evet, evet, bir şey, bir toplu taşıma kartı. Toplu taşıma kartına baktığımız için bakalım. Böyle ne yapacağız? Kulağımızı telefon gibi kullanmayacağız. Evet, bunu da yani kullanılabilir, yani kullanılabilir ekliyoruz. Evet. Çok ilginç geliyor ama yine de hepsiyle farklı olan bir amacımız var. Her eğer bakın evet bu kavanozda bir şey duruyorsa duruyorsa vardır bir bildiği diyorum ben. Öyle değil mi? Başka ne bileyim. Öyleyse devam. Bakalım ne çıkacak ne çıkacak. Boş kağıt çıktı. Evet. Boş kağıdın bize şu an bir faydası var mı? Evet, şu an yok. Evet, boş kağıdın çıkması evet büyük bir, evet, bir, bir sorun değil. Çünkü zaten evet çıkabiliyor. Zaten yarısı boş kağıt çıkmış. Her neyse evet. Kavanozun içindeki içindekiler olarak da şöyle koyalım artık. Evet, koyduğumuza göre artık başka ne yapacağımızı bilmiyoruz. Evet, bu kavanoz, kavanozun içindekiler olarak da evet bakalım daha fazla ne yaptığımıza bakalım. bakalım. Evet. Gerçekten evet, kavanoz serimizde gerçekten bunların hepsi var. Bu arada ayrıca ayrıca şöyle bir şey de söyleyebilirim. Evet, evet, aslında evet kavanoz evet, kavanoz serisinin birinci bölümü aşağıda linkle, linkimde tıklayabilirsiniz. Evet, ilginç geliyor ve harikadır. Ondan ötürü de evet hepsi, hepsinin farklı olan bir bağlantısı linki bulunabilir. Öyleyse evet gerçekten harika geçiyor. O zaman şimdi ne yapalım ne yapalım? Heh, evet kavanozumuzda başka olarak ne bulabiliriz? Aha, kavanozu zımbalayabiliriz. Evet, zımbalasak şöyle.
Evet, daha fazla bir şey çıkmayacağı kesin. Çıkar, çıkarsa da ne, yap ne yapılacağını bilmiyoruz. Evet. Of. Şıngır şıngır şıngır. İşi gücü şıngır. Şıngır e, evet. <laughs> Evet. Adı, bunun adını bence şey neydi? Şın şın şanziye koyalım. Evet, değil mi? Evet. Şın şın, evet. İçi gücü çın çın. Bak. Sese bakın. Ne bu? Çın çın. Çın çın şanziye işte bu. Evet, çın çın kavanozumuzda gerçekten bugün bize harika bir iş çıkardı. Artık dinlenmenin vakti geldi. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.